Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Özlemişim lan Minecraft'ı ya.
Hiçbir şey yapamaz. Çünkü bugün gerçek hayaletlerle savaşmaya
Bayağıdır Minecraft videosu gelmiyordu ve sonunda geldi.
Eğer ben gitmezsem senin
Yorumlar açık olsaydı belki şu an yorumlar Minecraft videosuyla dolu olabilirdi.
Yarın bitti mi? Bana bir şey vermeyeceğim oğlum.
Sizlerle birlikte bugün gizli bir geçit yapacağız.
Arkadaşlar modunu buldum.
Evet, arkadaşlar yanında da tanıdığınız, vlog'dan tanıdığınız kişiler var.
Buldum, şu anda yüklenirsen bekle, tamam mı? Yüklenecek. Yüklenecek, sen bekle abicim, tamam mı?
Ve aynı mekandayız. Şimdi arkadaşlar.
Bugün sabah yüklenecekmiş söylüyor.
Şimdi arkadaşlar gizli geçidi nereye yapmak için uygun bir yer bulmamız gerek.
Abi game mode game mode.
Buldum. Bence burası dikkat çekiyor mu?
Game mode yapsana.
Çekmiyor.
Sonra buna gideceğim.
Burayı demek ki burada bir gizli geçit sanırsam. Ya da buraya yapmayacağım. Şöyle geçelim. Tamam. Gizli geçidimiz bu tarafta sanırsam. Ama tam tersi yönünde yapacağız. Aha, aradığım yeri buldum. Burada gidiyoruz.
Senin tabletin var mı?
Vardı eskiden, şimdi yok. Bozuk ki. Bozuk ki. Sonunda. Tosun Ne kelime. Burası soslu arkadaşlar.
Örümcek adamı odamda buldum. Çok
Şimdi arkadaşlar bu gizli geçidi böyle profesyonel yapacağız. Mesela kıralım. Şuraya koyacağız. Şuraya. Buradan itibaren piston, 2 adet piston alıyoruz. Yapışkan piston, bunlar basit şeyler zaten arkadaşlar. Hayatta kalmada ise bir taş kırdığınız bu taşları fırına koyup eritiyorsunuz ve düzlenmiş taş oluyor.
Ben de arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bakın size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bir mod yükledim. Size o videoyu, o oyunları o yükleyecek tablet, yeni tablet alacağım. O video için 10.000 like lazım.
Evet. Evet. Tamam.
Ve tableti alıp o oyunların bütün oyunları yükleyecek o ilk
Ve pistonu koyalım. Şimdi koymayacağım.
Aç bir kutup ayısının önünde yemeğinin tadını çıkarıyor.
Bir şey yok gibi ve şalter görmemesi gerekiyor.
İçeri soktu ama yine de başarılı olamadı.
Nasıl bir şey yapabilirim?
Yiyecek bulmak için yaptığı birçok denemeden sonra pes etti ve oradan uzaklaştı.
Aha. Buldum.
Kalbi kırılmıştı ve çok üzgündü. Bu sesi duyan Bu adam aç bir kutup ayısının önünde yemeğinin tadını çıkarıyor.
Şimdi birlikte 20 litrelik kolaya Mentos atacağım. Ama
Şöyle plaka alın.
biraz köpürdü.
Plaka yapın.
4 Mentos attı.
Veya alın.
O biraz daha fazla köpürdü.
Yani siz biliyorsunuz, size bağlı.
Bir büyük şişe tam 6 tane Mentos attı ve yine aynı köpürdü.
Bir tanesi çalışmayacağı için redstone alıyoruz.
8 Mentos'u şişeye attı ve çok daha fazla köpürmüştü.
Şu hareketle
Mentos attı. Yine aynı litrelik şişeye bıraktı. İnanılmaz bir köpürme. Oylarının iki katı
hatta buradan yapalım.
Sıra 5 litreliğe geldi. 20 tane Mentos'u içine attı ama yine beklendiği kadar köpürmemişti. Şimdi sıra 20 litrelik olana geldi ama bunu ve Allah'ın biriysen abone
Şöyle bir şişe
içine bıraktı.
yapın.
Tam bir hayal kırıklığı. Hiç bekledikleri gibi olmadı. Arkadaşıyla birlikte
Zaten şöyle yapalım veya. Neyse.
Arkadaşlar ben bir yerde beyaz mentos gördün mü?
Gördüm tabi.
Baba! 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 Bir arkadaşım bu beyaz mentos görmüş. Beyaz mentos.
Var.
Beyaz mentos nerede gördün?
Nerede mi? Bakkalda.
Bakkalda mı?
Evet.
Bakkalda mı?
Vardı.
Ama niye almadın? Onunla kolayı
Ama vermiş olurdum öyle. Açılacak.
fışkırıyormuş.
Sonra koşarsın. Ve bunu becerenler var, beceremeyenler var.
Satar mıyım lan? O zaman bunu versem öküz doyuran
Şöyle. Yok. Çok da belli olmuyor. Arkadaşlar hayatta kalma moduna geçip geliyorum. Bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geliyorum. Geldim. Şimdi arkadaşlar. Aa, burada buz var. Oynayalım. Dur bakalım. Şu buzu bir kırayım. Kapı var altında. Aha, burada bir kapı var. Buzun altında kapı ne arıyor? Bakalım. Yoksa burası bir gizli geçit mi? Olabilir. Buradan sonrası yok. Burada. Tövbe tövbe. O da yapmış. Deyip ve ben de evin sahibi olduğum için bari evime gideyim. Şuraya bas. Geç. Hemen eve gidiyorum. Şimdi fişek modunu açıyorum. Böyle böyle. Böyle. Ve burada da bir gizli geçit olacak.
Şimdi şu. Çünkü düşünce ölmeyelim diye. Şimdi arkadaşlar gelelim. Ve burada gidiyoruz. Şeylerini bilmem. Orası çalışıyor. Buradan şimdi bir hareket ile ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim?
Var mıydı ya?
Arkadaşlar ben burayı halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı uzun işlem yaptım. Artık gizli geçidim nerede benim? Gizli geçidim kayboldu. Gerçekten de bulamıyorum. Buldum.
Tuğba. Ben de buldum.
Gelelim.
Tuğba buldum.
Ne var? Tamam. Evet arkadaşlar. Girdi. Bir aydınlatalım biraz. Aa, düştü. Bu ne lan? Bu ne? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Nereye geldik? Aa, nereye gidiyorum?
Aha, evet arkadaşlar, tekrardan göstereyim. Şeyler oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar, burada yer alıyorum. Ben burası boş deyip çıkıyorum. Sonra aşağıya iniyorum. O başka işe tabii. Sonra buraya iniyorum. Ve buraya geliyorum. Şimdi biz yerin kat kat altındayız. Ve çıkmak istiyoruz yukarıya. Doink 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 diye çıkıyoruz. Şu kadar. Ucu bucağı yok. Uçmaya geçti. Benim işime yaramaz.
Canavar, döner var.
Bana bir şey yapamadım çünkü.
Valla tost var. Kuzu kokoreç var.
Bakın.
Patates cips var.
Yerin kat kat altı.
Kokoreç var. Yarım mı?
Yerin öyle bir uzakta ki.
Abi bir tane
Öyle. Tamam. Bu kadardı arkadaşlar videomuz.
Tam dana yap. Bana bir dana kokoreç yarım. Bana da üç çeyrek karışık abi.
Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, aboneyi yükseltin bakın. Abone halen da kaç gün geçti, halen de 4. Ya yeter artık, bir abonemi yükseltin ya, abone olun. Neyse. Görüşürüz. Ve bye bye. Lan ben nereye gidiyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa!